Babacığım.
Prensesim hoppala. Coşkun amcaya bak bir hoş geldin desene.
Ne haber ufaklık?
Utandı amcası. Çocuk işte. Hadi içeri geçiyoruz. Burada da balı varmış.
Hah, hoş geldin.
Hoş gördük. Otur bakalım kızım şöyle. Hoppala.
Baba, halam anneme bağırdı, sonra çok ağladı.
Filiz ne diyor bu?
Yok hayatım, olur aile arasında öyle şeyler. Sonra konuşuruz aşkım.
Ya yenge kusura bakma böyle bu saatte habersiz geldik ama Zafer abi ısrar etti. Benim de biraz canım sıkkındı biliyor musun?
Evet.
Dertleşiriz dedik.
Alayım da ben hem elimi yüzümü bir yıkayayım.
Washington sırf sen seviyorsun diye aldım.
Ya sen ne yüzsüz adamsın ya.
Dellenme bebişim, hemen dellenme. Sana sürprizim var.
Ay.
Ya tamam, bu son zamanlarda yaşadıklarımız ağırdı. Ama düşünsene aşkımızın tazelenme ihtiyacı.
Ay.
Ya kız yarın seni havuza götüreceğim. Mayonu da al. He?
Ya bir git ya.
Aşkım ya. Tamam mı?
Coşkun otursana öyle ayakta kaldın yabancı gibi.
Ben sofrayı hazırlayayım.
Gel bakalım prenses. Hoppala.
Yenge yemekler çok güzeldi, ellerine sağlık.
Afiyet olsun. Al canım.
Eline sağlık.
Afiyet olsun.
Kahve de çok güzel olmuş. Ellerin dert görmesin yengeciğim.
Yapar. Ben bakarım sana şey yap. Hoş geldin Uras'ım. Hayırdır?
Hoş bulduk Zafer. Ya benim seninle konuşmam lazım abi.
Tabii tabii konuşalım. Buyur geç içeride konuşalım.
Eyvallah.
Misafirimiz var. Ha, Coşkun iş yerinden arkadaşım Uras.
Gel Uras, ayakta kaldın. Geç böyle.
Geç.
Bir kahve yapayım mı sana Uras?
Yok sağ ol.
Benim bir işim var abi, ben gideyim.
Otur birlikte kalkarız.
Şey ama önemli bir işti.
Otur kardeş, birlikte kalkarız.
Madem öyle.